Bu görüntüleri izlettiğimiz için üzgünüz. Ancak dünyanın ve Türkiye'nin en önemli gerçeklerinden biri olan depreme dikkat çekmek istedik. Türkiye deprem tehlike haritasına göre Hakkari'den Edirne'ye kadar pek çok il yüksek deprem riski altında. Olası İstanbul depreminde ise her 100 binadan 20'sinin orta ve ağır hasar alması ve maalesef can kaybının milyonları bulması tahmin ediliyor. Depremin ne zaman, hangi şiddetle ve nerede gerçekleşeceğini bilmiyoruz. Tek bildiğimiz yapıların güçlendirilmesi için çok acele etmemiz gerektiği. Kordsa olarak tam da buna hizmet edecek sürdürülebilir ve güçlü bir çözüm geliştirdik.
Tek derdimiz insan. İşte bu tutkumuzla hayata dokunuyoruz. Gelin size geliştirdiğimiz çözümü anlatayım. Kratos C-Fabric ve epoksi reçinesi Kratos Prime Resin. Karbon iplikten dokunmuş olan kumaşımız Kratos C-Fabric ile kolon ve kirişleri sarıp özel reçinesi Kratos Prime Resin sürdüğümüzde güçlü bir kompozit elde ettik. Ürünleri Sabancı Üniversitesi'ndeki laboratuvarlarda test ettik ve uluslararası standartlarda ürün geliştirdiğimizi gördük. İTÜ ve AFAD'ın ortaklaşa gerçekleştirdiği deney, güçlendirmenin etkisini bize açıkça gösteriyor. 7.3 şiddetinde yapay deprem yüküne maruz kalan eş binalardan güçlendirilmemiş bina yıkılırken, güçlendirilmiş bina ayakta kalmayı başarmıştır. İşte biz Kratos yapısal güçlendirme ürünlerimizle yapıları bu prensip doğrultusunda güçlendiriyoruz.
Kratos yapısal güçlendirme ürünlerinin lansmanından sonra 1000 metre Kratos C-Plate ve 1 ton Kratos Adhesive ile yangın geçirmiş bir depo binasını güçlendirdik.
Kratos ile güçlenen yapılarla güvenli gelecek sağlamak için 3 patent başvurusu yaptık.
Başarılarımızı globalde de devam ettirmek için
Çalışmalarımızı tüm hızımızla sürdürüyoruz.